Vallahi bravo. kırk yılın başı içine ekmek banabileceğimiz bir yemek çıkarttı Allah karşımıza. Onda da sen ekmeği aldın camdan dışarı fırlattın ya.
Si.
Ha. Sana söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum abicim, bravo.
Ben hiçbir şey fırlatmadım abicim.
Ha.
Ha.
Hepsi eniştemin suçu.
Ne?
Aa.
Tabii senin suçun enişte. Ne olurdu sanki hiç zorluk çıkartmadan sepettekilerin yarısını bize verseydin.
Burası ekmek fırını mı oğlum? Allah Allah.
Ya.
Ekmeğiniz bittiyse gidin bakkala alın yenisini.
Kapalı enişte, bakkal kapalı. Saat yedi oldu mu bakkalacı amca bitiriyor mesai.
Bak, iki sokak arkada bir bakkal daha var.
He.
Orası açıktır. Ben biliyorum, hadi.
Ah, orası da çok uzak be abla.
He.
Şimdi kim yürüyecek ta oralara kadar?
Allah Allah.
Bana bak. Geliyor şimdi terlik kafana ama.
Hemen.
E ne yapacağız şimdi?
Tabii ki afakanlar bakkala gidiyorlar.
Hah.
<laughs>
Yapma ya enişte. Sen kendini Türkiye güzeli sanıyorsun herhalde.
Ne?
<laughs> Niye bizim takım gidiyor bakkala diyorum ya?
Aa.
Allah Allah.
Sizin takım mı?
Ekmeği sizin takım fırlattı. Bakkala sizin takım gidecek tabii ki.
Hiç sanmıyorum enişteciğim.
He. <laughs> O zaman yerinde olsam yavaş yavaş ısınmaya başlardım. Sevgili kımız ağırlısı, çok sevgili kayınbiraderim. Bizim takım şuradan şuraya gitmiyor abiciğim.
Bizim takım da gitmeyecek.
Ay yeter, bayılacağım.
He.
Hayır.
Hadi bakalım.
Ne takımı bu ya?
Ya bizim ev sizin ev anlamında yani işte öyle.
Ha, ha.
Ben sizin evden sayılıyorum değil mi Nalan abla?
Hain! Çarli de bizden sayılır o zaman. Değil mi?
Ha buldum buldum.
Yine ne buldun enişteciğim?
Yazı tura atalım.
Ha.
Bula bula bunu mu buldun enişte yani?
Hadi bakalım.
Tamam.
Bir an önce atın şu yazı turanızı da yemekler soğumadan hemen ekmekleri alıp gelin hadi.
Olmaz. Yazı tura böyle zor bir görev için çok basit kalır.
Basit mi kalır?
Şimdi tam bittik işte.
Benim harika bir fikrim var.
E ben dedim size bittik diye. Ah bittik işte.
Bak ben penaltı falan çekişmem söyleyeyim ha.
Yok enişteciğim, bu sefer penaltı falan değil. Bu defa başka bir atasporumuzla yarışacağız.
Ne?
<laughs>
Çatal mı kaşık mı?
Bir daha sor, anlamadım ki.
Çatal mı kaşık mı?
Carlos sen ne diyorsun he? Sen ne diyorsun oğlum?
Ke!
Ulan yuh be Carlos. Bari bu durumda kedeme be.
Ke!
Yeter artık, sakatlayacaksınız bir tarafınızı.
Çok az kaldı karıcığım, çok az kaldı. iki sıfır öndeyiz. Bir sayı daha aldık mı bakkala afakanlar gidiyor. <laughs>
Bu kadar hamallık, hoplama, zıplama bakkala kadar yürümekten daha kolay tabii, değil mi?
Cevap veriyorsun enişte.
Sizi dinliyoruz.
Kaşık!
Bildiniz.
Oh, <laughs> oh, Carlos! Dispa, dispa, hadi dispa.
Ben sana dedim Talat abi çatal yapalım diye.
Ya ne bileyim be oğlum. Geçen defa da çatal yaptık ya. Ondan şey ederler diye şey ettim, ne bileyim.
Çatal yapsaydı kazanmıştı.
Ya ne yapayım?
Hadi yat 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 yat. Biz zıplıyoruz hadi.
Ne? Bu çukur bizim üstümüze mi atlayacak?
E, doğal olarak tabii.
Yok ben vazgeçtim, oynamıyorum abicim.
Şşt, Tarkan. Öyle çamurluk yapmak yok. Siz bizim üzerimize üstümüze atlarken iyi miydi?
Ya Afakan baksana oğlum şu tosuna. Ya Meksika tosunu bu. Bizim ne işimiz var bununla ya?
Ne?
Bu, bu bizim beşimizi toplasak bu kadar etmiyoruz ya.
Oyun oyundur abicim. Hadi yat. Yat yat yat. Yoksa hükmen mağlup olup tıpış tıpış gidersiniz bakkala, yatın.
Tamam kabul, ben giderim abi bakkala, tamam.
Tamam. Dur.
Tamam ben gidiyorum.
Olmaz olmaz olmaz. Hayır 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 hayır.
Niye abi?
Yok abicim yok. Kendi taraftarımız önünde yenilgiyi kabul edemeyiz abicim.
Ne?
Evet. Bu maçı alacağız abicim. Başka yolu yok abicim. Bu maçı alacağız.
Tamam abi. Alacağız. Başka yolu yok.
Başka yolu yok.
Tamam abi. Hadi.
<laughs>
Ya en sonunda Talat abiyi de kaybettik ya. Ben en çok ona üzülüyorum Talat abi.
<laughs> Hadi abicim yat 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 yat. Ya zaten bizim düdüklü tencerenin düdüğü neredeyse öter yani. Yat.
Talat.
Heh.
Ha, ha, bir, bir saniye. Bir, bir saniye. Karıcığım, yavrum. Her şeyi sizin için yapıyorum biliyorsunuz.
Talat.
Efendim aşkım.
Kendine çok dikkat et.
Merak etme aşkım. Geri döneceğim aşkım. Hem de elimde ekmekle. Ee, e, yani ben sana döneceğim aşkım.
Talat, bir şey daha. Eğer bu salakça inadın yüzünden bir yerini sakatlarsan iyileşene kadar burada kalırsın.
Ne?
Hadi şimdi git oyna bakalım hadi. Hadi.
Hazır mısınız?
Aa, hazırız abiciğim.
Hadi buyurun başlayalım efendim. Hadi bak. Önce ben atlayacağım. Yavrum atlıyoruz.
Yat, yat lan.
Tamam abi ya.
Atlıyoruz atlıyoruz. Hmm. <laughs> Buyurun efendim. Action passion passion.
Ee,
Buyurun. Buyurun efendim. Buyurun.
hmm.
Hop. Un, dos.
Un, dos, tres.
Oh. Evet. Carlos'um. Heh. Hadi. Eh. Hadi öpeyim, hadi koştur öpeyim.
Bu, bu son atlayıştı. Bilemezseniz biz kazanırız.
Hadi abicim. Konuşmayı da sorun bir an önce. Şimdi altıma kaçıracağım.
Hadi Carlos sor sor sor.
Çatal mı, kaşık mı?
Talat abi sana güveniyorum.
Ha? Bir saniye düşünüyorum.
Yalnız gözünü seveyim biraz acele et yoksa altıma kaçıracağım abi. Hadi.
Cevap veriyoruz.
Dinliyorum. Aa, bilemediniz canım. Heh.
Ben daha bir şey demedim ki lan.
Demedim mi?
Kapı çalınıyor. Durun.
İyi akşamlar Nail abla, iyi akşamlar.
Aa, Cilvenaz gelmiş.
<laughs>
Cilmişim gelmiş. Cilmiş. Cilmişim gelmiş Cilmiş.
Cilvenaz bunlar ekmek.
Annemle beraber Sarıyer'deki taş fırına gitmiştik de ekmekler çok sıcaktı, çok tazeydi.
Ah.
Canım aşkım Cilmişim benim.
Ben de senin e, sıcak ekmeği ne kadar çok sevdiğini bildiğim için oralara kadar gitmişken iki tane de sana alayım dedim. E,
Aman Allah'ım, bu bir mucize, bakın.
mucize mi?
Cilmiş gelmiş Çarlıcığım. Ana. Bu ekmek sahiden daha.
Hem de yumuşacık.
Ay dikkat edin eliniz yanmasın. Çok sıcak, fırından yeni çıktı da.
İnan bana bir gün seni gördüğüme bu kadar sevineceğim hiç aklıma gelmezdi. Oh.
Ee, nasıl anlamadım Nail abla? Ah, ah, ah,
Çok sağ ol.
Seni Allah
ah,
Çok sağ ol.
gönderdi.
ah, ah, ah,
<laughs> Ah.
Cilvenaz'ım benim.
ah, ah, ah,
Çek. Oh.
Talat?
Talat abi.
Talat iyi misin?
ah, ah, ah.
Bilmiyorum.
Baba?
Hadi kalk artık.
Hadi enişteciğim Cilvenaz bize ekmek getirmiş. Daha fazla oynamamıza gerek kalmadı. Hadi kalk. Heh.
Maç berabere bitti oğlum.
Ha doğru söylüyor çocuklar. Hadi hadi kalk kalk.
Hadi abi.
Evimize gidelim de kaldığımız yerden yemeğimizi yiyelim hadi.
Kalkamıyorum ki.
Ne?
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 Galiba bütün kaslarım tutuldu. Hiçbir şekilde